Herkese merhabalar. Ekim ayına sert, kışkırtıcı, çok güçlü Marsiyen etkiler taşıyan, aynı zamanda Chironyen etkiler altında fiziksel ve duygusal anlamda canımızı yakabilecek ani etkilere sahip, aslında bizi acılarımızla, yaralarımızla da yüzleştirecek Koç burcunun dokuz derecesinde bir dolunay ile hızlı bir giriş yaptık. Dolunay haritasına baktığımızda yükselenin yengeç olduğunu görüyoruz. Aile, yuva, ev, vatan, toprak, vatan bütünlüğü, toprak bütünlüğü gibi konularda çok hassas olacağımız bir döneme girdik. Vasat sabit yıldız etkisiyle aile içinde daha önce yaşanan, üzeri örtülmüş, sonuçlandırılmamış, çözüme ulaştırılmamış problemler tekrar gündeme gelebilir ve bunlar acı bir şekilde sonlanabilir. Ee, Koç burcunda meydana gelen dolunay, ben sen dengesini sağlamak, biz demekte zorlanabileceğimiz e, bir etkiye sahip. Dolunayın distribütörüne de baktığımızda Mars e, retro pozisyonda ve Koç burcunda. Yükselene baktığımızda vasat sabit yıldızını görüyoruz. Güneş Vindemiatrix ile kavuşumda. Yani gerçekten burada aile içi konularda e, çok büyük tatsızlıklar olabileceğini söylememiz yanlış olmaz. Aile içi kavgalar, şiddetler, hak hukuk konularında adaletsizlikler, yalancılık, hatta rezalete varan durumlar yaşanabilir. Global anlamda da sosyal ve toplumsal bir takım skandallara çok açık bir enerji var bu dolunayın e, haritasında. Şimdi Vindemiatrix sabit yıldızını biz eş ölümü, eş kaybı, eşten boşanma veren e, bir depresyon yıldızı olarak da biliyoruz. E, bu da şu demek oluyor: uzun zamandır sürümcemede kalan, bitmesi gereken ama bir türlü sonlanamayan, bitemeyen ilişkilerin artık sonlandığını göreceğiz. Temeli sağlam olan ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler de mutlaka sınanacaktır. Fakat daha ziyade böyle anlamını yitirmiş ve artık bize hiç bir şekilde hizmet etmeyen tüm ikili ilişkilerin sert, ani ve acı bir şekilde sonlandığını görebiliriz. Yine anın haritasına baktığımızda e, halihazırda e, devam eden Mars Koç retrosu ile Satürn ileri hareketteki Satürn Oğlak'ın kare açı yaptığını görüyoruz. yedi ve onuncu ev akslarında Türkiye haritasına göre. Bu da e, otorite, düzen ve disiplin ile e, çatışma enerjisidir. Bu dönemde hayatımızdaki otorite figürlerle çatışmaya girmekten kaçınalım. Bu otorite figür sizin anne babanız olabilir, ailedeki yaşlılar olabilir, patronunuz olabilir ya da yöneticileriniz olabilir. Mundane astrolojiye göre değerlendirecek olursak, asker ve devletin başındaki liderlerin bir takım çatışmalar, anlaşmazlıklar yaşayabileceği sert etkilerin sinyallerini görüyoruz. Türkiye'nin Mars'ı terazi, Ve Dolunay tam Türkiye'nin, Türkiye'nin Mars'ının karşısında e, meydana geliyor. E, Mars transitteki Dolunay haritasındaki Mars e, Koç retrosu Türkiye haritasındaki Satürn ve Plüton'un tam karşısında, hem de tam açı, exact açı dediğimiz tam açıyla. Bu da demek oluyor ki asker ve ordu konularında yabancı devletlerle olan ilişkilerde büyük zorlanmalar yaşayacak. Yani hatta çatışma, savaş enerjisi, e, hükümeti yıpratıcı bazı eylemlerden bahsedebiliriz. Dolunayın etkileri on altı Ekim'e kadar devam edecek. Yani terazi yeni ayına kadar. Şimdi biraz haritayı ilerlettiğimizde on Ekim'de Mars'la Plüton'un tam kare açısını görüyoruz. Yani bu da çatışma, patlamalar ve savaş enerjisinin çok yüksek olduğunu bize gösteriyor. dokuz on dört Ekim arası bu enerji gerçekten çok yoğun yaşanacak. Kişisel anlamda ev kazalarına ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya dikkat edelim derim. Ay'a baktığımızda ayın Algenib sabit yıldız etkisi altında olduğunu görüyoruz. Mars Koç Retrosu Ayı Algenib sabit yıldızı etkisi altında, Uranüs Merkür karşıtlığı var. O kadar sert etkiler var ki bu dolunayda. Tüm bunları göz önünde bulundurunca zaten Uranüs Merkür karşıtlığı bile başlı başına hani sinirlilik, düşüncesizlik, kabalık, keskin dillilik, patavatsızlık, sınırlara ve kurallara uymak istememe gibi enerjiler barındırırken Koç dolunayındaki, Marsiyen Koç dolunayındaki bu etkileri tüm bu sabit yıldızlarla birlikte değerlendirdiğimizde aniden gelişen olaylar karşısında çok hızlı kararlar almamız gerekebilir. Neye uğradığımızı şaşırabiliriz. Ani ve aceleyle üzerinde düşünülmeden alınan kararların büyük zararlara sebep olabileceğini e, unutmayalım. E, ayrıca bu dönemde e, riskli ve önemli başlangıçlar yapmaktan kesinlikle kaçının derim. Bu dönemde mevcut düzeninizi korumak, öfke kontrolünü sağlamak gerçekten e, alınması gereken temel önlemlerin başında yer alıyor. Şimdi ani sonlanmalar, acı veren gerçeklerle yüzleşmeler, yol ayrımları, üzüntüler ve depresyon gibi duygu durum bozukluklarını özellikle öncü gruptaki burçlar olan Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeçler derinden yaşayabilir. Ama tabii ki hepimizin, hatta çoğumuzun diyelim, hayatında bir takım belirsizlikler bu dolunay dönemiyle ani bir şekilde netleşecektir. Sağlık açısından değerlendirecek olursak, şimdi Şiron acıyı temsil ettiği kadar şifayı da temsil eder aslında ama burada ne kadar şifa e, olabileceğiz kendimize, çevremize, e, bu biraz tartışılır. Şimdi Satürn Mart ayında bildiğimiz gibi Covid on dokuzun o başladığı tarihlerde ileri hareketteydi. E, Mayıs'ta gerilemeye başladığında Covid on dokuzda biraz e, kontrol altına alınmaya başlanmıştı. Şimdi tekrar ileri harekette bir süredir. Dolunay haritasındaki etkisinde Mars Koç Retrosu ile e, kare yapan bir ileri Satürn var. Yani bu da işte Koç enerjisi de çok yüksek olduğu için bu dolunay haritasında yani ateşli hastalıklar, Covid on dokuz ve türevlerinin vaka sayısının artabileceğini bizlere gösteriyor. E, bu yüzden bencilce o koçun dürtüsel e, davranma isteği yerine e, toplum bilinciyle hareket edip kurallara uymakta fayda var. Aslında her türlü kazaya, kırık çıkığa, açık bir göksel konum olmasına rağmen Koç burcu kafa bölgesini de temsil ettiği için özellikle kafa bölgesinden alınacak yaralara, kafa bölgesiyle ilgili kazalara, yaralanmalara çok dikkat etmek gerekiyor. Migreni olanlar migren atakları yaşayabilir, baş ağrıları yaşanabilir. Zaten hormonal olarak da bazı baş ağrıları da getirir bu dolunay. İskelet sistemi, dişler, dizler, bel fıtığı, böbrek sorunları, mide, bağırsak ve rahim ve yumurtalık problemleri, e, görülebilecek bazı sağlık problemleri e, olabilir bu dolunayla birlikte. Şimdi bağışıklık sistemimizin baskılandığı bir dönem yaşıyoruz gerçekten. Bu dolunayla da bu daha da etkili hale gelebilir. O yüzden yeme içme, uyku alışkanlığımıza dikkat edelim, bunları bir gözden geçirelim. Ee, ve moral çok önemli. Bildiğimiz gibi ruh sağlığıyla beden sağlığı bir bütünlük e, içindedir. Moralimizi yüksek tutmak çok önemli. Nedir? Yani bize iyi gelen insanlarla iletişim içinde olalım. Sevdiğimiz şeyleri yapalım, ruh sağlığımızı ve beden sağlığımızı ayakta tutacak e, bazı önlemleri alalım. Şimdi Dolunay Türkiye haritasının e, dört ve on ev akslarında gerçekleşiyor. İngiltere'nin, e, ben şimdi on bir yıldır İngiltere'de yaşadığım için e, tabii ki her göksel konumun İngiltere açısından da etkilerini değerlendiriyorum. Türkiye Dolunay haritasının dördüncü onuncu, İngiltere'nin ise bir yedi ev akslarında, yani paranlarda gerçekleşiyor. Paranlar deriz biz buna. Yani bu da ne kadar her iki ülke için de global anlamda zaten çok önemli bir dolunay yaşıyoruz ama Türkiye ve İngiltere açısından da oldukça e, sert etkilere sahip e, bir dolunay yaşıyor olduğumuzu gösteriyor. E, zaten bugün de aldığımız habere göre İngiltere Türkiye'yi tekrar karantina listesine ekledi. Şimdi İngiltere için anın haritasına baktığımızda e, yükselenin sıfır derece Yengeç burcunda olduğunu görüyoruz. on bir beş ev aksında gerçekleşiyor.
Yani çok sert etkilere sahip ani değişimler yaşanacak. Bunu gösteriyor bu dolunay haritası. on bir beş ev aksı parlamento, council dediğimiz, İngiltere'de council dediğimiz mahalli idareler ile yaşanacak problemleri gösteriyor. Krizli durumları gösteriyor. Biliyorsunuz İngiltere'de işsizlik oranı arttı ve council belki bu yardım konularında yetersiz kalacak. on birinci evdeki Mars, sekizinci evdeki Plüto, Satürn'e kare açı yapıyor anın haritasında. Yani yabancı ülkelerle, İngiltere'nin yabancı ülkelerle finansal ilişkilerde, e, ilişkilerinde yaşayabileceği sorunları, halk güvenliğini sağlamak için getirilen kısıtlamaların yetersiz kalışını ve e, işsizlik oranıyla birlikte suç oranlarının artacağını, toplumsal bir takım krizlerin yaşanacağının e, sinyallerini veriyor bizlere. beş on bir ev aksı yine çocuklar, okullar, eğlence sektörü ve sportif faaliyetlerle ilgili de yaşanabilecek bir takım krizlerin habercisi. Ee, bunun sonucunda bir takım e, sıkı uygulamalar e, getirilecek e, diye öngörebiliriz. E, bu anın haritasıydı. İngiltere'nin doğum haritası açısından baktığımızda e, bir yedi ev aksında oluyor. Daha önce söylediğim gibi dördüncü evden aldığı etkilerle, <laughs> kare açılarla, yani şöyle söyleyebiliriz, İngiltere dünyaya karşı imajını korumaya çalışacak ve yabancı devletlerle olan ilişkilerinde zorlanmalar sonucu ekonomik ve toplumsal düzeyde bir takım krizler yaşayacak. <clears throat> Şimdi Ay'a baktığımızda tekrardan Erakis sabit yıldızı ile olan etkileşimi genel anlamda Güney Yarımküre'de <clears throat> depremlere, Kuzey Yarımküre'de ise aşırı yağışlara bağlı sel, deniz kazaları, tsunami gibi böyle deniz ve sularla ilgili bir takım afetlerin yaşanabileceğini de bizlere gösteriyor. Evet, çok iç açıcı bir dolunaydan bahsedemedim sizlere. Sabırlı olmaya çalışacağız. Sabırlı olmakta zorlanacağız. Çünkü tansiyonun çok yüksek olduğu bir dolunay yaşıyoruz, deneyimliyoruz. Kazalardan, kavgalardan, şiddetten kaçınmakta, bunlarla ilgili önlemler almakta fayda var. Lütfen kendinizi koruyun ve maksimum dikkat gösterin diyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.